Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, finansal piyasalara baktığımızda dolar TL'de, borsada bırakın baharı adeta bir yaz havası var. Ama ufukta görülen iki tane olay bu yaz havasının 2021'in ilk aylarında yerini yavaş yavaş daha sıkıntılı bir havaya bırakacağı yönünde. Şimdi bu iki olayla ilgili hem yerli hem yabancı yatırımcılarla istişare ettik ve her iki grubunda gerçekten dikkat çektiği önemli riskler var. Elbette ki basında, medyada, televizyonlarda bu haberleri duymuşsunuzdur ama işte bu iki olayı ilerleyen dakikalarda analiz edeceğiz. Neden? Çünkü kuvvetle muhtemel 2021 yılıyla beraber liradan bir çıkış ve dolara olan talebin arttığını görebiliriz arkadaşlar. Bakın, birinci olay şu. Hemen konuya girelim. Biliyorsunuz lira üzerinde en büyük risk neydi? CAATSA yaptırımlarıydı. Ama Allah yüzümüze baktı orada Trump gerçekten Türkiye için en hafif yaptırım silsilesini seçti ve gönderdi. Ama Amerika'dan gelecek ikinci risk de şuydu. Bir kamu bankamızla ilgili New York Güney Bölgesi Federal Mahkemesi'nde yürüyen bir dava var. Burada bankamıza yöneltilen çok ağır suçlamalar var arkadaşlar. Ve bu suçlamalarla ilgili olarak bir hukuki süreç başladı. Ve burada bankamızın avukatları bir takım itirazlarda bulundu. Neydi bu itirazlar arkadaşlar? Baktığımızda işte bankanın Amerika Birleşik Devletleri'nde yargılanamayacağı hukuki olarak ya da özel ve ayrıcalıklı bir yargılanmanın olması gerektiği ya da davanın düşürülmesi, hakimin reddi, reddi hakim talepleri vardı. Bütün bunlar arkadaşlar Birleşik Devletler'de İstinaf Mahkemesi yani üst merci tarafından hepsi reddedildi. Dolayısıyla burada şimdi New York'ta konuşulanlara baktığımızda, oradaki dedikodulara baktığımızda ya da hukukçuların dediğine baktığımızda bankamız için iki ihtimal var. Bunlardan birincisi ya Amerikan otoriteleriyle bir ceza konusunda anlaşacaklar ki Amerikan hukuk sisteminde bu var. Savcıyla oturup ceza konusunda anlaşabiliyorsunuz. Ya da tamamen son saniyeye kadar itiraz edeceksiniz ve savunmanızı gerçekleştireceksiniz ama size okkalı bir ceza çıkacak oradan. Dolayısıyla burada özellikle Mart ayında jürili yargılama başlıyor ve bunun sonunda da kuvvetli ihtimal bir aleyhte kararın çıkması mevzu bahis deniliyor New York'ta. Hal böyle olduğu zaman da arkadaşlar yabancı yatırımcının burada liradan uzaklaşıp dolara bir talep geliştirmesi, keza yerli yatırımcının da böyle yapması, en azından orada biliyorsunuz tabelada bu gibi durumlar olduğunda bir tansiyon yükseliyor. Bu yaz havasını kurda bitirebilecek türden bir gelişme.
Ama bunu da geçtim. Bakın bu da bence birazdan anlatacağım olayla karşılaştırdığım zaman çok önemli değil. Yani anlık tabii ki tabelayı tekrardan 8'in üstüne atabilir falan, başımızı ağrıtabilir. Buna hiçbir şey demiyorum. Bir şekilde bu iş çözülür. Yani bankamızla ilgili sıkıntı yok. Bankamızın mali durumu kuvvetli. Herhangi bir yükümlülüklerini yerine getirmekte onu zora sokacak bir şey çıkmayacak. Ama ülkenin genel tablosu açısından hani o dolar TL, euro TL tabelasına baktığınızda o tansiyonu yükseltebilecek türden bir karar çıkacak işte. Üzüldüğümüz nokta bu. Yoksa bankanın sağlığı ile ilgili bir problemimiz olmayacak. İkinci olaya geleyim. İşte bence en önemlisi, yani o tabeladaki değeri sert bir şekilde değiştirebilecek, bu yaz havasını kışa çevirebilecek olay nedir dediğimizde o da şu. Bakın arkadaşlarım, Türkiye 1949 yılının Mayıs ayında insan haklarını korumak, hukukun üstünlüğünü sağlamak ve demokrasiyi güçlendirmek için Avrupa Konseyi'ne katıldı. Ve burada Avrupa Konseyi'nin en önemli elementi olan, ana unsuru olan Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni de 4 Kasım 1950 tarihinde imza attı. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi var, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi var. Sözleşmeye baktığımızda neler var arkadaşlar maddede? İnsan haklarına saygı duyacaksınız diyor. 2. Yaşam hakkına saygı duyacaksınız. 3. İşkence yapmayacaksınız. 4. Adil yargılama yapacaksınız. Kafanıza göre hukuk üretemeyeceksiniz. Ondan sonra kanunsuz bir ceza veremezsiniz. Kafanıza göre ceza üretemezsiniz diyorlar. Ve en önemlisi de ülkenizdeki insanlar sizin yönetiminizi ekonomik ya da politik olarak eleştirebilecek ifade özgürlüğü olacak diyorlar. Dolayısıyla Türkiye'de buna uymaya söz veren ülkelerden biri. Ve dönüp anayasamıza baktığımızda 90. madde var arkadaşlar. Bu 90. madde diyor ki usulüne uygun yürürlüğe konulmuş anlaşmalar bu bağlamda kanun hükmündedir. Yani dışarıyla yaptığın anlaşmalar uyuşmazlıklarda, yani senin kanununla milletler arası kanun hakkında bir uyuşmazlık olursa burada hangi hükümler esas alınacak? Dışarıdaki kanunun, yani uluslararası olan, senin ulusal hukukunun da üstünde evrensel hukuk dediğimiz o kurallar baz alınacaktır. Yani Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ya mahkemesi ile ilgili bir karar burada Türk yasalarıyla çeliştiği zaman sen bir üst mahkeme olan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına uymak zorundasın diyor. 90. maddede bizim bu da var zaten. Şimdi değerli arkadaşlarım, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi diyor ki Demirtaş'ın ifade, özgürlük ve serbest seçim hakkı ihlal edilmiştir. Bu yüzden bu adamı serbest bırakacaksınız.
Bakın, burada bir iktisatçı olarak yorum yapıyorum. Siyasetçi değilim. Bir siyasi partinin temsilcisi kesinlikle değilim. Dolayısıyla çıktım, Türkiye'nin üstünden yükseldim ve Anadolu topraklarına bakıyorum. Konuşulanlara bakıyorum. Aynen New York'tan, Londra'dan, Amsterdam'dan, Moskova'dan, Tokyo'dan bakan bir dış yatırımcıyım şimdi. Kesinlikle tarafsızım. Burada bizi ilgilendiren nokta şu. Demirtaş çok kötü biri ya da Demirtaş çok iyi biri. Demirtaş haklı mı haksız mı? Bu bizi ilgilendirmiyor. Bu siyasetin konusu arkadaşlar. Siyasetçilerin konusu. Burada siz eğer bir dava açtıysanız delillerinizi mahkemeye koyarsanız yargılarsınız. Karar ne çıktı ne çıkmadı. Ama bakın bu süreç, bu hukuki süreç Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de taşınmış. Ve burada da savcılar, yargıçlar vesaire var ve neticede bir karar çıkmış. Diyor ki serbest bırakacaksın adamı. Ben diyor senin yaptığın suçlamalara bir şekilde inanmıyorum diyor ya da hukuki olarak bunların geçerli olmadığını düşünüyorum. Bir kez daha söylüyorum arkadaşlar, lütfen yanlış anlaşılma olmasın. Demirtaş'ın tarafını tutmuyorum ya da Demirtaş'ın tarafını tutuyorum. Böyle bir durum değil. Yani beni ilgilendirmiyor. Haklı mıdır, haksız mıdır? Olay şu, bakın ekonomiyi, dolar TL'yi ve euro TL'yi bu nasıl etkiler? Hani dışarıdan bakan bir yatırımcı olarak neler karşımıza geliyor? Ben bunu size göstermek istiyorum. Eğer sen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını dinlemiyorsan, yatırımcının dediğini, düşündüğünü söylüyorum. Yarın ben ülkene geldiğimde de bana da aynısını yapabilirsin demek. Çünkü orada bir otorite var. Otoritenin kararını sen dinlemiyorsan, peki ben geldiğimde, yarın ben seninle çeliştiğim zaman Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne benim dosyam gittiğinde de kuvvetle muhtemel sen bunu dinlemeyeceksin. Bakın yatırımcının kafasındaki soru işaretini söylüyorum. Doğrudur, haklıdır. Vay efendim o Kobani olaylarında şunu yaptı ama biliyor musun sen? Vatan haini misin? Odur budur. Bu değil arkadaşlar. İş dünyası, ekonomi dünyası, adam milyar dolarlar sokacaksa Türkiye'ye yatırım yapacak değil mi? Ya fabrika kurmak için yatırım yapacak, buna direkt sermaye diyoruz. Ya da Türk tahvili ve bonosunu almak için, hisse senedini almak için para sokacak. Ama para sokarken kendisini güvende hissetmek ister. Peki nasıl güvende hissedecek? Evladım sen güvendesin, güvendesin diye ona güven mi verilir? Adam şuna bakacak ya da kadın diyecek ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin uluslararası hukukla olan ilişkilerinde davranış biçimi nedir? Buna bakacak. O yüzden arkadaşlar yatırımcıların şimdi kafasında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile oluşan bu durum soru işareti yaratıyor. İkinci nokta.
Şu, ben geldim, sermayeyi getirdim, fabrikayı kurdum. Benim şirketime de sen el koyarsan ben kime gideceğim? Çünkü sen uluslararası mahkemeyi dinlemiyorsun diyor. Dolayısıyla burada hem direkt yatırımlar hem portföy yatırımlarında büyük riskler hissediyor dışarıdaki yatırımcı. Ve bir diğer nokta şu. Bakın bu Avrupa Konseyi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, Mahkemesi neyden sonra kuruldu arkadaşlar? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kuruldu. Yani İkinci Dünya Savaşı'nda niye kurdu Avrupalılar bunu? Diktatörler vardı değil mi? Soykırım vardı. Çok büyük bir yıkım vardı. Büyük keyfilik vardı. Adam bir gece senin evini basıyor. Haydi bakalım diyor. Seni kamplara gönderiyorum diyor. Soyunu kurutuyor. Bu gibi gelişmeler olmasın, insan haklarına saygı olsun, kafaya göre hukuk yapılmasın diye bir takım uluslararası kurumlar kuruluyor. Nedir? Yargısız infaz yapmayın, efendime söyleyeyim, her şey hukuka bağlı olsun deniliyor. Dolayısıyla şimdi siz bu gibi kurumlara karşı durduğunuz zaman, bakın haklısınız haksızsınız onu geçtim kenara. İnsanların kafasında şu soru işareti oluyor. Hayırdır Türkiye, yolculuk nereye, nereye gidiyorsunuz, nedir, niye böyle oldu? Siz bunu yabancıya anlatamazsınız efendim. Demirtaş Kobani'de şunu dedi, bunu dedi, onu oldu, yok Yasin Börü rahmetli oldu falan filan. Adam mahkemeye bakıyor. Yani işin spesifik kısmıyla uğraşmıyor. Ve dolayısıyla bir de Demirtaş'ı da geçtim. Yarın öbür gün bana da yapar bu adam diyor. Bakın ana nokta bu. Kilitlendiğimiz nokta bu. Ve yabancı yatırımcı soruyor. Şunu soruyor. Konuştuğumuz insanlar da şunu soruyor. Sen Berat Bey'i gönderdin. Berat Bey'i gönderdikten sonra habire aynı şeyi diyorsun. Reform diyorsun, demokrasi diyorsun. 2021 bizim milletimiz için, halkımız için demokrasi yılı olacaktır diyorsun. Ama demokrasinin en önemli, küresel bazda en önemli organlarından biri Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına bir şekilde karşı çıkıyorsun. Dolayısıyla arkadaşlarım bakın şu olay var. Ülke olarak bir siyasi tercihiniz olabilir. Yani dersiniz ki ben Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni takmıyorum kafama. Demokrasidir, şeffaflıktır, umurumda değil. İşte ihaleleri de açık yapmayacağım, yandaşlarıma vereceğim. Saygı duyarız. Yani bu bir karardır, yönetimin kararıdır. Halk da bunu onaylıyorsa, yönetimi de o şekilde seçiyorsa hiç kimse bir şey diyemez. Ama burada arkadaşlarım yani bunun vardığı nokta bir Rusya olmaktır, bir Afrika ülkesi olmaktır, bir Arabistan olmaktır. Yabancı yatırımcı da sizin bu kararınıza saygı duyar. Tamam, Demirtaş'ı salmıyor musun? Salmıyorsun. Kafana göre takılıyorsun orada. Eyvallah. Yani Avrupa'yı sallamıyorsun. Güzel. Ama ben de sana gelmiyorum. Sen de bana küsme diyor yani adam. Ve bakın bu kopuş işte yani yabancı yatırımcının Türkiye'nin medeni dünyadan kopması, Türkiye'nin döner Dolar TL'sine, Euro TL'sine, enflasyonuna, işsizliğine sebebiyet olur. Bakın burada size çok güzel bir tablo var. Onu göstereceğim. Aynı zamanda çok önemli bir gerçek var. İşte bu medeni dünyadan kopuşun ne gibi maliyetler doğuracağını bize çok özel bir şekilde gösteriyor ve Türkiye'nin dünyadaki yerini de gösteriyor arkadaşlar. Hadi gelin şu tabloya bir bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi faizde dünyada 9.'uyuz. Bakın üstümüzde Venezuela, Arjantin, Zimbabwe falan var ve altımızdaki ülkelere bakın. Yani hangi kümedeyiz arkadaşlar bu zihniyetten dolayı? Haiti, Sudan, Angola bizden daha düşük faiz veriyor arkadaşlar. Faizde Avrupa'da birinci ülkeyiz. Gelişmekte olan ülkeler arasında da gördüğünüz gibi üçüncü ülkeyiz arkadaşlar. Bakın buradan çıkan sonuç şu. Tabloda sadece tefeci sermayenin geldiği ülkelerden olduğumuz görülüyor. Güven olmadığı için arkadaşlar fabrika kurmak için gelen girişimci sermaye ne yazık ki yok. Şimdi faiz haram deniliyor ama dünyanın en yüksek faizini veriyoruz ve işin ilginç yanı faizi düşürmek için demokrasidir, insan haklarıdır, ekonomide piyasaların işleyişi için reformlardır. Bunları hala yapmıyoruz. Al borcu, ver faizi, ülkeyi yönet, sorunları ve krizi gelecek kuşaklara devret şeklinde bir durum var. Bakın arkadaşlar Osmanlı da aynı şekilde yaptı. 100 yıl borç aldı ama o 100 yılın sonunda ne oldu arkadaşlar? O borçları idare edecek durumda olmadı ve koca imparatorluk elimizden kaydı gitti. Tabloyu gördünüz değerli arkadaşlarım. Yani demokrasiden, insan haklarından ne kadar uzaklaşırsak, ifade özgürlüğünden ne kadar uzaklaşırsak, uluslararası kurumlara saygıdan ne kadar geri kaçarsak işte içinde bulunacağımız durum bu. Bizi bekleyen son bu arkadaşlar. Ve bakın bir veri daha var. Londra merkezli The Center for Economics and Business Research diye bir kurum var arkadaşlar. Diyor ki hani 2023 işte efendim 2071 hedefler vardı değil mi arkadaşlar? Onların hepsi yalan oldu. Neden diyeceksiniz? Dünya Ekonomi Ligi'nde Türkiye arkadaşlar 17. sıradan 2035 yılına geldiğimizde küme düşecek arkadaşlar. Tam 3 küme düşecek. 3 küme düşecek ve nereye gerileyecek arkadaşlar? 20. sıraya gerileyecek. Bizim ilk 10'a, ilk 5'e girmemiz gerekirken işsizliğin azalması için, refahın artması için, borçların bitmesi için, gelecek kuşakların daha sağlıklı, daha huzurlu, güvenli yaşaması için ekonomiyi büyütmemiz gerekirken işte burada ne kadar insan haklarından, demokrasiden, ifade özgürlüğünden, reformlardan uzaklaşırsak o kadar geleceğimiz daha sıkıntılı olacak.
Dolar TL'de şu an bize verilmiş bir avans var. Reform sözleri veriyoruz, demokrasi sözleri veriyoruz. Ama arkadaşlar yapılan bunun tam tersi çıkmaya başladı. Dolayısıyla yabancı yavaş yavaş bu durumu daha fazla görmeye başladığı zaman liraya çakıp dolara dönmeye başlayacak diye düşünüyorum ben. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.